Gidiyor rast gelmez bir daha tarih eşine. Gidiyor 17 milyon kişi takmış peşine. Gidiyor sonsuz olan kudreti sığmaz akla. Gidiyor göğsünü çepeçevre saran bayrakla. Gidiyor izleri üstünde birikmiş yaşlar. Gidiyor yerde kılıçlarla eğilmiş başlar. Gidiyor harbin o en korkulu aslan yelesi. Gidiyor yerde kılıç, gidiyor sulhun ufuklarla yanan meşalesi. Yine bir devr açacakmış gibi en başta o var. Haykıran seste o var. Sessiz akan yaşta o var. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli protokol üyeleri, büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 87. yıl dönümünde çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, kapanış. Çelenklerin sunulması, Kaymakamlık makamı çelengi. Arz ederim.
Hazır ol. Çelenk al. Çelenk yerine uygun adım ileri marş. Geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Garnizon Komutanlığı çelengi. Arz ederim.
Hazır ol! Çelenk omza! Uygun adım marş!
Geriye dön! Yerlerinize marş marş!
Belediye Başkanlığı çelengi. Arz ederim.
Çelenk al! İleri marş! Kalk! Geri bak! Sola dön! Yerlerinize marş marş!
Öyle bir insan düşünün ki düşmanları tarafından bile saygıyla anılsın. Hayatı boyunca attığı adımlar, benimsediği eğitim anlayışı ve ardı arkası kesilmeyen devrimleri Türk milletinin yurt içinde ve yurt dışında saygıyla tanınmasını sağladı. Hem de bunu oldukça kısa, kısa bir sürede başardı. Takvim yaprakları 10 Kasım 1938 tarihini gösterdiğinde saat tam 9'u 5 geçe Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk gözlerini hayata yumdu. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda 2 dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Bütün okullar, bayrak, flama, al. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Bütün okullar, bayrak, flama, rahat. Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri, 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Şehit Yusuf Erdoğdu Ortaokulu tarafından hazırlanan 10 Kasım Atatürk'ü Anma Programı Kaman Kültür Merkezi Salonu'nda saat 9.45'te başlayacaktır. Arz ederim.